Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I
Bugün sizlerle birlikte arkamda görmüş olduğunuz Formentor'la beraber olacağız. Yalnız bu öyle düz bir Formentor değil, Formentor V Z. Öyle bir beş falan zannediyorlar bu aracı ama burada bugün dört yüz beygirlik bir canavar var. Aynı zamanda da A P R Stage bir var bu arabada. Aracın sahibiyle tanışacağız. Araçta gazlayacağız. Aracı inceleyeceğiz. Yani sakın kaçırmayın. Takipte kalın.
I know you miss your old self too. Never
Mertcan merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen?
Ben deyim. Bize bu geceyi arabanla birlikte ayırdığın için öncelikle çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Ya şimdi Formentor, Cupra, ya yollarda gördüğümüz arabalardan zaten işte bildiğim kadarıyla işte kabileye hoş geldin e, falan gibi olayları var.
Evet.
Ve e, genelde Türkiye'de biz bir nokta beş motorunu görmeye alışmış olduğumuz e, bir araba.
Çok var.
Seninki farklı. E, nedir? Bize biraz anlatabilir miyiz?
Bu iki sıfır modeli.
Hı hı.
üç yüz on beygir. Golf sekiz R'larda da aynı motor var.
Evet, zaten plakadan da üç yüz on beygir olduğunu, orada bir mesajı var plakada da gizli.
Ama üç yüz on değil.
<laughs> üç yüz on değil, evet. Biz biraz ufak tefek oynamalar da yaptık araca.
Evet. Araç çok kişi soruyor ediyor. Orijinal mi değil mi, bir beş mi abi?
Doğru.
İşte bir beş olup olmadığını nereden ayırt edebiliriz?
<laughs> Evet, bunlar önemli noktalar.
Öncelikle Brembo frenlerden.
dört piston hava soğutmalı bu arada, kanallı frenlere sahip araç.
Evet.
Daha sonra dışarıdan böyle başka bir şeyler belli ediyor mu kendini?
Difüzör farklı bir beşe göre.
Hı hı.
Egzoz çıkışları yok bir beşte. Bunda var.
Anladım. Şey, onlar fake bir beştekiler.
Dörtlü aktif. Evet.
<laughs> Böyle bir şey sokamıyorsun.
Sonradan bu aracın difüzörünü takanlar da var.
Doğrudur. Peki aracın hani bir beşle farkları, yani teknik anlamda dört çeker olduğunu biliyorum.
Evet.
Doğrudur değil mi? Peki V Z, Formentor V Z açılımı nedir? Yani bunu biliyor musun?
Açılımı Veloz.
Hı hı.
E, hız demek.
Herhalde üretici İspanya'dan e, geliyor.
Evet, İspanyolca hız demek Veloz.
Peki şu an ben hani araçta standart olmayan başka ne var?
Araçta e, Racing Line'ın yirmi milimlik yayları var. D C C uyumlu.
Ve şey yani duruşu bence gerçekten böyle bir yere yaklaşınca iyice böyle bir sportif hal aldı. Böyle yılan gibi oldu arabanın.
Bayağı bir değiştirdi, evet.
There's only so much holding on you can take when your mind's at stake.
Peki dış değişiklikleri tamam, hani difüzör, frenleri olsun. Bunlar hani normal Formentor'dan farklı.
Evet.
İçinde yani donanımsal olarak ya da herhangi bir değişiklik var mı normal Formentor'a göre?
Yani şu şekilde e, bir beşlerde de bu donanımlar alınabiliyor.
Hı hı.
İşte benim aracımda e, petrol mavi nappa deri opsiyon var.
Koltuk olarak. Hı hı.
Evet, standart geliyor ama rengi opsiyon. E, Beats Audio var.
Anladım. Güzel.
Yine bir beşlerde de geliyor.
Bu arada ben dinledim, çok güzel çalıyor. Gerçekten inanılmaz.
Evet. Ama opsiyon onlarda. Bunlarda Beats standart geliyor.
Anladım. Güzelmiş.
Onun haricinde çok bir değişiklik yok içinde.
Peki seni bu arabayı almak yani neden mesela sekiz R değil de işte ne bileyim ya da Golf G T I de Türkiye'ye hani satışa geldi. Neden Formentor V Z? Yani böyle Daha çok aile arabası gibi insan düşünebilir. Hani sert bir aile arabası tabii ki.
Ya bunu çok kişi söylüyor abi. Yani şimdi sekiz R göze böyle çok alışık. Herkes de var.
Hı hı.
Sayısı çok. Ya bu arabadan çok fazla yok.
Hani ya Golf gibi hani daha daha çok mu düşün, düşündürdü.
Evet. E, o açıdan.
Ya evet, bu arabanın dış görünüşü bu arada gerçekten çok sert bence de. Benim benden aldı yani. Hele yaylı halini ben bayıldım.
Do what you gotta do, what you gotta do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put your
Araç normalde iki litre standartı üç yüz on beygir. Fakat araç artık standart değil.
Evet.
Yani A P R Stage bir low torque. Yani ben yazdığım için çok iyi biliyorum. doksan beş oktan pompa benzinine göre bir yazılım seçildi ve üç yüz doksan sekiz beygir oldu. Devamında aslında hani yapmak istediğimiz şeyler var. Yani bu zaten part bir gibi bir video olsun. Stage bir ile birlikte neler değişti? Senin hissiyatın nedir? Hani araçta gazlarız da e, senin hani izlenimin ne oldu?
Abi öncelikle süre değil.
Aha.
Yani o ben çünkü bu aracı bayağıdır stok kullandım biliyorsun.
Evet, aynen.
Yazılımdan sonra yani artık içim çekilmeye başladı. <laughs> Cidden çok fark var. Yani anlatılmaz yaşanır diyeyim yani.
Anladım. O Stage birdeki alınan kuvvet. Bir de mesela işte start stop yer değiştiriyor. Yani normalde biz sevmiyoruz kullanırken.
Normalde her arabayı çalıştırdığımızda start stop açık geliyor.
Evet. Evet.
Her sabah binip onu kapatıp artık yoruyor ama A P R'da artık kapalı geliyor.
Ya aslında bir, bir tuşa basıyorsun ama orada. Burada direkt hani default olarak A P R onu terse çevirip motor yazılımında sunuyor.
Aynen.
Yakıtı fark etti mi? Mesela şimdi üç yüz on beygirken daha çok mu yakıyordu, daha mı az yakıyordu? İşte üç yüz doksan sekiz beygir olunca daha mı çok yakmaya başladı? Nasıl oldu?
Abi şöyle, ben hafta sonları biliyorsun ki uzun yol yapıyorum işim gereğiyle.
Evet. Hı hı.
Uzun yolda sakin kullanımda yüz otuzla yüz yirmi bantlarında altı buçuk yedi litre yakıyor.
Hı hı. Ya bir şey söyleyeyim. Ben yani annemde bir beş Skoda var. Karoq. Yani ben uzun yolda, uzun videosunda paylaşayım aşağıda. Ben yaktıramıyorum bir beş o kadar az. Bu da bir gerçek yani.
Hatta sana da atmıştım, sen de şaşırmıştın.
Evet. Çok şaşırdım. Aynen öyle.
Stok haliyle yüz yirmi yüz otuz bantlarında on buçuk on bir yakıyordu.
Hı hı. Hı hı. Ya arada bayağı bir ciddi bir fark var yani.
Bayağı bir fark var. Şehir içinde on iki, on üç, on dört. E, Gazlarsan zaten bir limiti yok. yirmi, otuz, kırk diye gidiyor.
Yani onun şey, o aynen öyle. O senin ayağına kalmış oluyor biraz.
Evet.
Çünkü kuvvet de havadan gelmiyor sonuç itibariyle.
Ya çok şey değişti. Bir kere mesela benim otoparkım bayağı bir dik.
Hı hı.
Oradan çıkarken bile gaza basma şeyim bile şey oldu yani. Ee, nasıl diyeyim?
Ya gaz pedalı hassasiyeti, ya A P R'da gaz pedalı lineerdir.
yüzde elli basıyorsam artık yüzde yirmi beş basıyorum.
Ne kadar basarsan o kadar gider ama hassasiyet olarak hani fark etti. Sen daha az gaza basma ihtiyacı duyuyorsun çünkü kuvvet çok daha fazla geldi arabaya.
Evet.
O yüzden.
Keep waiting as long as it takes.
Peki planların bu arabada hani şu anda Stage bir zaten öyle çok ağam şam böyle süper değişiklikler yapmadık. Planlarında ne var?
Çünkü e, neden yapmadık?
Yani evet.
Şanzıman yazılımı daha çıkmadı.
Onu bekliyoruz.
Onun haricinde aracın parçaları geliyor. Intercooler, hava filtresi.
Hı.
Bujilerimiz geldi bugün.
Evet, onları daha takmadık ama takacağız.
Evet, daha takmadık. Stage iki yapmak istiyorum ben.
Yani kıvamında bir Stage iki.
iTorque.
Yani dört yüz yirmi beygir bandında, dört yüz otuz beygir bandında bir şey planlıyoruz o zaman.
Evet. Evet. Bir de Sen de biliyorsun A P R'ın downpipe'lı yazılımını bekliyoruz.
Evet, onu da inşallah bir çıkartacaklar. TÜV onayları hani oluyor A P R'ın. Fakat işte hani bizim gibi ülkelerde downpipe'ı göz yumacakları söylentisi var. Onu da bekliyoruz. Yani aslında dört gözle.
İnşallah gelir bakalım.
Bence bir hadi Stage bir bir bakalım. Yolda ne yapıyor? Gazlayalım, Dragi'yi bağlayalım, görelim. Mertcan'la beraber Formentor V Z'nin içindeyiz. Bir sıfır iki yüz deneyeceğiz. Hem sıfır yüzü de ölçmüş olacağız.
Aynen.
Hem de e, aracın performansını göreceğiz. Bence sağda dursan Dragi'mizi ayarlasak sıfır iki yüz ayarlarına ve beraber bence güzel güzel launchlayalım. Evet, heyecanlı mısın?
Hayır.
Normalde süre almış mıydın daha önce?
Aldık ama çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum.
Anladım. Neyle aldınız peki? Böyle Dragi ile falan değil herhalde.
Dragi ile aldık.
Ha, Dragi ile aldınız. Ne vermişti hatırlıyor musun?
sıfır yüz mü?
Aha.
beş on beş olması lazım.
Anladım. Bir de arabada ben varım şimdi tabii.
Evet.
Neyse duracağız.
Burası iyi mi?
Bence burası iyi. Zaten ben sadece emniyet kemerimi takmadım. Ama neyse. Sıkıntı yok.
Benim de takılı değil ama.
<laughs> Hazırız. Yalnız gerçekten güzel fırlatıyor ya. Yeminle. dört dokuz aldı biliyor musun? sıfır yüzü. yüz iki yüz on iki iki. sıfır iki yüz on yedi e, küsür. Şöyle ben ekrana getirmeye çalışayım süreleri. E, zaten bunları paylaşır, pop-up'larız. Yani gayet güzel. Ne düşünüyorsun?
Vallahi dört dokuz alması şu an zaten stok fabrika verisi dört dokuz. İki kişiyiz.
Aha. Evet.
Pompa yakıtı. Yakalamış olduk.
Aynen öyle. Ya normalde arabalar zaten hani şeyini söyleyeyim. Nasıl anlatayım? Yani buradan buradan sapacağız yoksa şey yapamayız.
Buradan değil mi?
Dönemeyiz bir daha. Çok çok uzun süre gideriz.
İki kişi bu arada gayet iyi.
Ya normalde normalde zaten arabalar hani fabrika verilerini çok alamıyorlar. Yani standart halde hele iki kişi, ben size söyleyeyim, bu arabanın normal şartlarda beş beş, beş yedi, beş sekiz falan alır. O da en iyi şartlarda yani. O da en iyi yakıtla.
sıfır iki yüz de iyi bu arada.
sıfır iki yüz de bence hiç fena değildi yani genel olarak. Evet yani bence bizi hani Stage iki, cooler, işte intake gibi şeyler bekliyor.
Ben ondan, ondan sonra merak ediyorum bakalım ne olacak.
Bakalım onları da yani onları yaptıktan sonra bu sürelerle de karşılaştırırız diye düşünüyorum ben seninle birlikte.
Bir de bu setup'a acaba yakıt koysak ne kadar değiştirir? Çok oynayacağını zannetmiyorum ama.
Ya şimdi bizim yakıtlarımız zaten maalesef e, o E beş yazıyor pompalarda ya, o E beşi yakalayamıyoruz. Benim kendi arabamda da analyzer var.
Bir de bujilerimiz de kötü.
Ya evet, bakımı da geliyor aynen.
Da değişmedik. Bakıma girmedi.
Aynen onlar da var.
Ya bunlar da eksi.
Ufak tefek hani hava şartları, lastik boyutları, bunların hepsi tabii ki etkiliyor.
Çok aşırı etkileyeceğini düşünmüyorum ama yine de etkiliyordur yani.
Yani muhakkak.
Evet, bir Formentor V Z incelememiz bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Mercan'ı da bize bu geceyi ayırdığı için teşekkür ederim. Aslında normalde işi var.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Çok yoğun, sabah erken kalkıyor ama geceyi bize ayırdı. Sağ olsun, var olsun. Sağlıklı kalın, hoşça kalın diyorum. Bizi izlemeye devam edin.
Görüşürüz.
Abicim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.